Süper Lig'de 2025-26 sezonunun 17. haftasında heyecan devam ediyor. Eyüpspor ile Fenerbahçe, Atatürk Olimpiyat Stadyumunda karşı karşıya geliyor. Fenerbahçe, İKAS Eyüpspor müsabakasında 6 oyuncusundan yararlanamadı. Sarı lacivertlilerde sakatlıkları bulunan Nelson Semedo, Çağlar Söyüncü, Edson Alvarez ve Archie Brown'un yanı sıra milli takımlarında bulunan Dorgeles Nene ile Youssef En-Nesyri, kadroda yer almadı. Eyüpspor, Felipe, Emir, Robin, Müjakik, Serdar, Kerem, Stepanenko, Yalçın, Draguş, Thiam, Umut. Fenerbahçe, Ederson, Mert, Skriniar, Oosterwolde, Levent, İsmail, Fırd, Asensio, Talisca, Kerem, Duran. Canlı anlatım, Eyüpspor 0-2 Fenerbahçe, gol, 27 Levent Mercan ceza sahası içine girip penaltı noktasına çevirdi. Talisca tek vuruşla topu ağlara gönderdi, gol, 34 Talisca koşu yapan Asensio'ya topukla pas attı. Asensio topu kontrol edip farkı 2'ye çıkaran golü kaydetti, 42 Talisca'ya faul yapan Emir Ortakaya sarı kart gördü.